Bir dakika Excel video serimize hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tablomuzun sayısal bir sütununa karşılık gelecek şekilde gülen ve gülmeyen yüzlerin kullanılmasını özel karakterlerle Wingdings fontlarıyla sağlamaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada sayısal değerlerimiz var. Bir hedefle karşılaştırıp gülen yüzleri koyacağız. Eğer'e if'e ihtiyacımız var öncelikle. Fx'ten yazıyorum. İç içe olacak. Çok eğer if'te kullanılabilir tek ekranda. Buradaki değer büyükse buradan sabitliyorum F4'te. J değerini gülen yüz anlamında. Yok değilse bir eğer daha açarak elle bu şekilde yazılabilir. Buradaki bunu eşitse, yüz hedefi eşitse görmüş olduğunuz gibi J, K nötr yüzü ve L'yi gülmeyen yüzü koyacak şekilde ayarladım. Görmüş olduğunuz gibi karakterlerimiz konuldu ama bu karakterler normalde harf. Bunları Wingdings fontuyla W'ye basıyorum. Wingdings fontuna geldim. Wingdings fontuyla biçim. Çıkan değerlerim hedef değiştirilebilir tabii ki. Çıkan değerlerin de tekrar sarı olmasını istiyorsak buradaki JKL değeri olduğu için ne yapabiliriz? Koşullu biçimlendirmeye gidip eşittir J ise ona uygun bir rengi buradan verebiliriz. Dol yazı tipinden gidip bu şekilde gülen yüzlerin görünmesini sağlayabiliriz. Ve istediğimiz fontları da daha büyük olarak kullanabiliriz. Hedefimiz 200 olsaydı, hedefimiz 40 olsaydı daha çok gülen yüz olacaktı.